Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte edebiyat dersinden imgeyi ve söz sanatlarını işleyeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. İmge nedir? İmge bir duygunun, kavramın, durumun ya da varlığın başka varlık, kavram veya durumların formları ve şekilleri içinde tasarlanarak, benzetilerek anlatılmasına imge denir. Sanatçı imge oluştururken izlenimlediklerinden hareketle gerçeği kendi algısına göre yeniden biçimlendirir. Duygu ve düşüncelerini ifade etmek için kendine özgü bir dili oluşturur. Bilinen sözcüklere farklı anlamlar yüklerken çeşitli ipuçlarıyla çağrışım sağlar. Örnek olarak arkadaşlar merdiven şiiri var. Onu okuyalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Yandaki şiirde şairin merdiven sembolüyle anlatmaya çalıştığı hayat yoludur. Bu sembolün dışında şiirde atek, güneş rengi, bir yığın yaprak, yüzün perde perde soluşu gibi sembollerle suların sararması, kızıl havalar şairin hayata dair izlenimlerinin imgeye dönüşmüş halidir. Şimdi söz sanatlarına geçelim arkadaşlar. Söz sanatları nedir? Söz sanatları anlatımı zenginleştirmek, daha etkili ve gösterişli bir anlatım sağlamak için sözcüklerin temel anlamlarının dışında kullanılması sonucunda oluşan edebi sanatların, edebi metinlerin sanatsal niteliklerinin anlaşılmasında önemli bir yeri vardır. Birinci teşbih, benzetme. Benzetme nedir? Benzetme aralarında benzerlik kurulan iki kavram ya da varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetme sanatıdır. Benzeyen güçlendirilmek istenen unsurdur. Kendisine benzetilen ise o nitelik yönünden üstün olan kavramdır. Benzetmenin dört tane ögesi vardır arkadaşlar. Bunlar benzeyen özellikçe zayıf olandır. Kendisine benzetilen özellikçe güçlü olandır. Benzetme yönü aktarılan özelliktir. Benzetme edatı ise misali kadar, sanki gibi sözcüklerdir. Şimdi bir örnek verelim arkadaşlar. Ah bu türküler türkülerimiz, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter dağ dağ yayla yayla, köyümüz köylümüz memleketimiz. Bu dizilerde de benzetmenin ögeleri şu şekildedir. Benzeyen türkülerimiz, kendisine benzetilen ana sütü, benzetme yönü temiz ve candan olması, benzetme edatı ise gibi edattır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Benzeyen ve kendisine benzetilenin as ögelerdir. Benzetme yönü ve benzetme edatı yardımcı ögelerdir. Yardımcı ögeler kullanılmadan da benzetme yapılabilir. Bu benzetmelere güzel benzetme denir. Şimdi arkadaşlar buna da bir örnek verelim. Yudumdukça gözünden döker mercanı, burnu fındık ağzı kahve fincanı, şeker mi şerbet mi, bal acem kızı, bal acem kızı. Yandaki dizelerde sadece asıl ögeler kullanılarak güzel benzetme yapılmıştır. Benzeyenler burun, ağız, acem kızı, kendisine benzetilen ise fındık, kahve insanı, şeker, şerbet, bal. Şimdi arkadaşlar istiareye geçelim.
İstiare nedir? İstiare benzetme amacıyla bir sözcük ya da söz öbeğini başka bir sözcük ya da söz öbeğinin yerine kullanılmasıdır. Benzetmenin tamsi ögelerde ya da sadece benzeyen ya da sadece benzetilen kullanılarak yapılır. Örnek olarak arkadaşlar, salkım salkım tan yerleri estiğinde mavi pastıkları yırtan gemilerinde uzaktan seni düşünür düşünürüm İstanbul'u. Bu dizelerde salkım salkım sözünde tan yerlerinin üzüme benzetildiği anlaşılıyor. Fakat bu benzetmede benzetilen yani üzüm kullanılmadığı için istiare yapılmıştır. Aynı şekilde mavi patikalar sözcüğüyle de denizin kastedildiği anlaşılmaktadır. Yani burada da deniz mavi patikaya benzetiliyor. Ancak bu benzetmede de benzeyen yani deniz kullanılmadığı için burada istiare vardır. Şimdi arkadaşlar istiarenin çeşitlerine geçelim. Birincisi açık istiare. Açık istiare nedir arkadaşlar? Açık istiare yalnızca kendisine benzetilenin söylendiği istiarelerdir. Bu istiarelerde bir varlık ya da kavram başka bir varlık ya da kavramın yerine kullanılır. Örnek olarak arkadaşlar, iki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece. Benzeyen burada arkadaşlar dünya belirtilmemiştir. Kendisine benzetilen ise arkadaşlar iki kapılı bir han. Yukarıdaki dizelerde dünya yerine iki kapılan kullanılarak açık istiare yapılmıştır. Vurulup tertemiz ahınlar uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Burada benzeyen arkadaşlar asker belirtilmemiştir. Kendisine benzetilen ise güneşlerdir. Yukarıdaki dizelerde askerler yerine güneşler kullanarak açık istiare yapılmış. Şimdi arkadaşlar kapalı istiareye geçelim. Kapalı istiare nedir? Kapalı istiare benzetmenin ögelerinden yalnız benzeyenle yapılan sanata kapalı istiare denir. Kapalı istiarede bir varlık ya da kavramın özelliği başka bir varlığa aktarılır. Örnek olarak arkadaşlar, elleri silahlı behler gözlerimde çaresizliğim. Bir bir umutlarımı vuracak. Burada arkadaşlar benzeyen çaresizlik kendisine benzetilen avcı belirtilmiştir. Bu dizelerde benzeyen çaresizlik söylenmiş fakat kendine benzetilen avcı söylenmemiş ama elleri silahlı bekler ve vuracak sözlerinden onun avcı olduğunu anlıyoruz. İkinci dizede de benzeyen umut avcı tarafından vurulma anlamı taşıdığı için ava benzetilmiştir. Diğer dizemize geçelim. Başıma bir kova sevda döküldü, ıslanmadım, üşümedim, yandım oy. Benzeyen burada arkadaşlar sevdadır, kendisine benzetilen ise sudur, burada belirtilmemiştir. Bu da benzeyen sevda söylenmiş fakat kendine benzetilen su söylenmemiş. Suyun özelliği sevdaya aktarılmış. Bunu bir kova sevda döküldü sözünden anlıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar Mecaz-ı mürsel ad aktarması düz değişmece. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcük yerine kullanılmasına mecaz-ı mürsel denir. Mecaz-ı mürselde parça bütün neden sonuç, özel genel, eser sanatçı, iç dış, yer insan, soyut somut, yön uygarlık, araç kullanıcı ve benzeri anlam ilkeleri bulunur. Örnek verelim arkadaşlar. Ortaokulda Ömer Seyfettin'i severek okurdum. Eser sanatçı ilişkisi. Milli maçı bütün Türkiye heyecanla izledi. Yer insan ilişkisi. Bugün Ankara'ya rahmet yağıyor. Sonuç sebep ilişkisi. Genç sanatçı yıllardır kalemiyle geçiniyor. Alet iş ilişkisi. Tabağını bitirmeden sofradan kalkma. İç dış ilişkisi. Çatma kurban olayım şerin ey nazlı hilal. Parça bütün ilişkisi. Neden sonra sarsıldı altımda demir yaylar. Parça bütün ilişkisi. Bir noktada birleşmiş vatanın dört bucağı, gurbet çeken gönüller kuşatmıştır ocağı. Bu dizelerde gönüller sözcüğüyle insan kastedilmiş, parça bütün ilişkiyle ad aktarması yapılmıştır. Diğerine geçelim arkadaşlar. Teşhis yani kişileştirme. Teşhis nedir? Teşhis insan dışındaki varlıklara insan özelliği kazandırarak onları insan gibi düşünme sanatıdır. İnsandan doğaya aktarma olarak da ifade edilir. Birinci arkadaşlar, lambada titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Sakın aldırma güneş erken batsın, gökyüzü küsmüş olsun yağmur başlasın. Yukarıdaki dizelerde birincisinde aleve, ikincisinde ise gökyüzüne insana ait özellikler aktarılarak kişileştirme yapılmıştır. Diğerine geçelim arkadaşlar, intak konuşturma. Konuşturma nedir? Konuşturma, insan dışındaki varlıkların konuşturulması sanatıdır. İntak genellikle hayvan masallarından ve fabıllarda görülür. İntak yapılan bir şiirde kişileştirme de yapılmış olur. Ben bir küçük cezveyim, köşe bucak gezmeyim. Ben bir küçük cezveyim, elden ele gezmeyim. Verin benim yarimi boynu bükük gezmeyin. Verin benim yarimi boynu bükük gezmeyin. Yandaki dörtlüklerde cezve konuşturarak intak sanatı yapılmıştır. Diğerine geçelim arkadaşlar. Kinaye yani değinmece. Bir sözcüğün ya da sözün hem gerçek hem de mecaz anlamını düşündürecek biçimde kullanılmasıdır. Asıl amaç mecaz anlamdır. Örnek olarak arkadaşlar, her mevsimiyle insanı ayrı ayrı sarar. Bunca güzelliği nasıl koyup gideceğiz? Yaman çatacak o çalmaya saat yaman. Gitmiş de olsa bir kez yumuldu mu gözlerimiz? Bu dörtlükte alt çizili sözcük öbeği gerçek anlamında gözleri kapatmayı, mecaz anlamda ise örmeyi anlattığı için kinayedir. Diğerine geçelim arkadaşlar, tezat. Tezat nedir? Tezat karşıtlık. Anlamca birbirinden karşıt duygu, düşünce, hayal ve durumları ifade eden kavramların belirli bir arada kullanılmasıdır. Örnek olarak arkadaşlar, Açar solar türlü çiçek, kimler görmüş kim gülecek. Murat yalan ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Bu dizelerde aç, sol ve yalan gerçek kavramları arasında karşıtlık ilgisi vardır. Altıncı tenasüp uygunluk. Birbiriyle anlamca ilgili kavramların bir arada kullanılmasıdır. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Yanında verilen dörtlükte altı çizili sözcükler anlamca birbiriyle ilgili ve birbirini çağrıştıran sözcüklerdir. Diğerine geçelim arkadaşlar. Telmih hatırlatma, anımsatma. Geçmişte yaşanan herkesçe bilinen bir olayı, hikayeyi, efsaneyi ya da tanınmış bir şahsı söz arasında çağrışım yoluyla anımsatma sanatıdır. Garibim narıma kerem diyorlar, aslıma el almış haram diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar, Maraş Şeyhoğlu satılmışım ben. Yandaki dörtlükte arkadaşlar bir olayı, hikayeyi, efsaneyi yaz. Yandaki dörtlükte arkadaşlar halk arasında çok meşhur bir aşk hikayesi olan Kerem Aslı'ya gönderme yapılmış, bu hikayenin kahramanları anımsatılmıştır. Diğerine geçelim arkadaşlar. Hüsnü tail yani güzel nedene bağlama. Bir olayın doğal sebebinin yerine daha güzel ve nükteli bir başka sebep gösterme sanatıdır. Salında bahçeye girdi, çiçekler selama durdu. Mor menekşe boyun eğdi, gül utandı hicabından. Menekşenin boynu doğası gereği eğiktir. Fakat bu yukarıdaki dizelerde menekşenin boynunun eğik olması bahçeye giren sevgiliyi selamlarcasına isteğine bağlanmıştır. Diğerine geçelim arkadaşlar. Nedir arkadaşlar diğeri? Tecahül arif yani bilmezden gelme. Anlatıma nükte katmak amacıyla çok iyi bilinen bir olayı bilmezden gelme sanatıdır. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her gölün bir dert olduğunu İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Bu dizelerde şair gökyüzünün rengini, taşın sert olduğunu, suyun insanı boğabileceğini, ateşin de yakabileceğini bildiği halde bilmezden gelmiştir. Diğerine geçelim arkadaşlar. Tariz yani iğneleme. Bir dakika arkadaşlar.